Lá pra 17, toda princesa, lá pra 17, acordou, manda com a mamãe, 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 mamãe.
Dale.
Lá pra 17, toda princesa, lá pra 17, acordou, manda com a mamãe, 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 mamãe.
Dale.
Ulan ya. Ne oluyor lan? Ne oldu amına koyayım ya? Ah, siktir, ne oluyor lan? Kanka ne oluyor amına koyayım? <laughs> Bu ne oğlum? Ah siktir lan. Adamla. Oha, bir topla bebeği felç etmiş la. Bu adamlık mesela. Buna yap. Buna yap. Helal olsun. Bebeği felç etmiş lan adam bir şutla.
Ya. Neler neler. Görüyorsunuz mu? Kuru kafa editler. Ayrı bir dünya. Ne bu Yusuf, senin mi lan?
Trepa por cima do pau, da do pau, trepa por cima do pau, da
¡Bienvenidos a la cripta! Dame tu cosita.
Millet bunu TikTok'ta falan çekiyordu. Adanalı bir tane bebe vardı, o çekiyordu.
Dame tu cosita. Ay. Dame tu cosita. Dame tu cosita.
Yeşile boyamışlardı abi bebeği. Baba bizim şunlara geri dönmemiz lazım. Mannequin Challenge. Bunları biliyorsunuz mu? Bebe ne hareket ediyorsun bak sabahtan beri andaval. Sabahtan beri hareket ediyorsun. Gelirken daha hareket etmeye devam ediyorsun. Çıkıntı mısın amına koyayım? Katılmayacaksan siktir git içeriye ya. Lan adamlar işsiz gibi şey yapmış. Kızım siz ne yapıyorsunuz la? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne vardı ondan sonra Harlem Shake.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Ne yapıyorlar ya? Salak ya.
Oh, the honey badgers are just crazy.
Ne güzel yapmışlar la. Harlem Shake minibüs versiyonu. Hayrettin mi yapmış? <laughs>
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Dayıya bak nasıl işten yapıyor.
Con los terroristas.
Öyle şeyler vardı ya. Sonra bir ara Ice Bucket Challenge vardı. Ice Bucket Challenge.
I want to thank my friends Didier Drogba and Lebo Mohoba for the invitation. I'm going to do for
Hangi hastalığa dikkat çekmek için? Bir hastalığa ha. ALS.
the ALS, and I want to invite
Futbol ne fanatiksiniz siz be. Açma şunu falan. OE falan diyorlar. Oğlum koskoca Mourinho amına koyayım. Siz ne anlarsınız lan? Siz ne anlarsınız? Koskoca Mourinho adam dünyayı titretmiş lan. Futboldan gram anlamıyorum ama Mourinho'yu bildiğime göre bu adamda vardır bir olay.
my daughter, my blue friend Bryan Adams, and my friend James McAvoy. Let's go, man.
Bu ondan sonra şeye döndü işte. Birbirlerine gönderiyordu. En sonunda meşazını aldım.
Kaderin üstünde bir kader vardır. Bir hisar vardır.
Cumhurbaşkanım, meşazınızı aldım. Büyük Türkiye ve güzel yarınlar için ben de evet diyorum. Yunus kardeşim.
Sen de var mısın? Evet kardeşim, meşazını aldım. Ben de varım. Sen de var mısın Hasan kardeşim?
Sen de var mısın?
Harun kardeşim, mesajını aldım. Büyük ve güzel bir Türkiye için ben de varım.
Güzel.
Rahman kardeşim, sen de var mısın?
Mesajını aldım Yunus abi. Ben de güzel yarınlar için evet diyorum. Sen de evet diyor musun Mehmet kardeşim?
İkinci
Meşazını
Hepsi robot gibi amına koyayım.
aldım Rahman kardeşim. Güçlü ve büyük Türkiye için ben de varım. Sen de var mısın Halil kardeşim?
Boşluğu boyuk.
Meşazını aldım Mehmet kardeşim. Güzel ve mutlu yarınlar için ben de evet diyorum. Sen de evet diyor musun Selman kardeşim?
Meşazını aldım Halil kardeşim. Güçlü ve mutlu yarınlar için ben
Evet, arkaya müziği de açmış bak.
de evet diyorum. Sen de var mısın Sami kardeşim?
Meşazını aldım Selman.
Hiçbiri doğru konuşamıyor. <laughs> Meşaz.
Vatanımız, ülkemiz çok zorlu bir süreçten geçiyor. Adeta bir istiklal savaşı. Güçlü bir Türkiye istiyoruz. Güçlü bir Türkiye için evet ben de varım. Sevgili Arda, sen de var mısın?
Rıdvan hocam, çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye
<laughs> Allah Allah. Bu ne oğlum ya? Tövbe tövbe.